Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Anıl ve bugün Fortnite'da sizlere nasıl yeni Thanos karakterini alabileceğinizi ve bunun için ne yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce like atarsanız çok çok sevinirim ve e, şu anda başlangıç paketi çekilişimiz var. E, şuradan ya da şuradan bir yerde çıkıyor olması lazım. Oradan da o videoya ulaşabilirsiniz. O zaman detaylarına geçelim. Öncelikle dostlar, Battle Royale kısmına girdiğimiz zaman şu anda haberlerde karşımıza çıkıyor olması lazım. Ben sadece bunun detaylarını duyurmak amaçlı bu videoyu çekiyorum. Oyuna girdiğinizde herkes görebilir. Ee, neymiş arkadaşlar? Thanos kupası ekranda gözüküyorsunuz. Son, Thanos kıyafeti ve sonsuzluk eldiveni sırt süsü içerik mağazasına gelmeden önce arkadaşlar, eğer turnuvayı kazanamazsanız bu yirmi bir Haziran'da kupa mücadelesi olacak. Yaklaşık kupadan üç dört gün sonra da bunun ödülü dağıtılır. yirmi altı Haziran gibi de Thanos mağazaya geliyor demektir. Ee, nasıl bir mod olacağını bilmiyorum. Bu Thanos modu eskisi gibi mi olur, şey mi olur? Bunun hakkında bilgi var mı bakalım bir. Thanos kupası. Detaylarına bakalım. Nasıl oynanacağına. Bir takım arkadaşını kap. Thanos kıyafeti şey yap. Azmin zaferi ilk on üç
Oyuncudan biri ol. Her ablam artı bir. Böyle böyle devam ediyor. İyi de hocam bu nasıl bir şey olacağız diyor ama bu oturum başlarsan yeni sergilemek istiyorsan birazcık daha beklemelisin. İster korkun ister kaçın, kader yine de sizi bulur demiş. Etkinlik tarihi yirmi bir sıfır altı iki bin yirmi bir, yani bu yirmi bir Haziran, yani kaç gün var atıyorum. üç gün sonra, bugün günlerden cuma mı? Pazartesi günü, günü ayın yirmi birinde arkadaşlar Thanos Kupası.
olacak demektir. Onun dışında diyebileceğim bir şey yok. Mağazaya gelecek bu. Büyük ihtimalle bin beş yüz papel, iki bin papel civarı falan olur ya da iki bin yüz civarı olur bu paketin fiyatı. Emin değilim. Böyle bir şey var. Karanlık yansımalar paketi var. Ee, güç delisi şeyi var, paketi var. Son gülen paketi var. Bunları almadan önce benim kodumu alırsanız ve bana bunun kaydını alırsanız bana, e, sizi Instagram'dan bir yerden paylaşabilirim. Onun dışında mağazada güzel danslar var. Bu tarz. Playing Ghetto. Çok fazla telife girmesin diye iki saniye söylüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, Thanos yakında içerik mağazasında olacak. Eğer, e, girmek istiyorsanız pazartesi günü saat dokuzda turnuvaya girebilirsiniz. Modlar büyük ihtimalle ye-, özel bir oyun modu olabilir. Düz turnuva olacağını sanmıyorum. Onun detayları da ileride paylaşılır. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu akşam saat dokuzda canlı yayındayız. Görüşürüz. Bay bay.